Dünya Delta varyantıyla sarsılırken aşının mucitleri Uğur Şahin ve Özlem Türeci'den müjde geldi. Biontech aşısını bulan iki isim Delta varyantına karşı etkili aşının da en fazla 4 haftada tamamlanacağını söyledi. mRNA teknolojisini kullanan aşıların rahatlıkla güncellendiğini belirten ikili, bütün sürecin en fazla 100 gün süreceğini belirtti.
Trained nurses looking after, making up the.
Almanya yeni bir skandalla çalkalanıyor. Bir hemşirenin aşı yerine bilerek tuzlu su enjekte ettiği ortaya çıktı. Yetkililer yaklaşık 8600 kişiye yeniden aşı olmaları çağrısı yaptı. Hemşirenin neden böyle bir şey yaptığı şimdilik muamma. İran'dan salgın itirafı geldi. Korona Mücadele Kurulu Başkanı salgında yardım kabul etmediklerini ve verileri Dünya Sağlık Örgütü'nden gizlediklerini söyledi. Amerika salgının ilk günlerine geri döndü. Hastanelerde yer kalmadı, yoğun bakımlar yetersiz. Teksas'ta hasta sayısı 10 binin üzerine çıktı. Kapalı alanlarda maske zorunluluğu geri geldi. Ülkede sosyal medya platformları salgınla ilgili yalan bilgi yayanların hesaplarını kapatma kararı aldı. Rus kaynaklı bir reklam ajansının fenomenlere ödeme yaparak Alman aşılarını karalama kampanyası yaptığı ortaya çıktı. Salgının başında en başarılı mücadeleyi veren, hatta diğer ülkelere doktor ordusu gönderen Küba, Delta varyantı karşısında çaresiz kaldı. Ülkede sağlık sistemi çökmek üzere.